Benliğimizi tanımak ve daha sağlıklı bireyler olmak için neler yapabileceğimizi konuğumuz Ekrem Çulfa'ya sorduk. Bakalım bize yanıtı ne olmuş?
Sektörün Öncüleri programından herkese merhaba. Bugün İstanbul Üsküdar'da My Life Danışmanlık ve Koçluk Hizmetlerindeyiz. Yanımızda Profesör Doktor Ekrem Çulfa var ki kendisini ekranlardan ziyadesiyle tanıdığınıza eminiz. Öncelikle çok teşekkürler bizi kabul ettiğiniz için. Nasılsınız?
Elbette, ne demek, her zaman başımız üstünde yeriniz var.
Çok teşekkür ederim.
Sizlerin ve tüm halkımız buraya geliyorlar. Bizlerden bir takım destekler alıyorlar. Ben sizin sorularınızı çok büyük heyecanla merak ediyorum.
Tamamdır, o zaman hemen ilk soruyla başlıyorum. Şimdi öncelikle klinik psikoloji alanındasınız. Yaptığınız danışmanlık hizmetlerinden detaylıca bahseder misiniz?
Tabii ki ben klinik psikoloğum. Amerika'dan doktora eğitimlerini aldım. Bunu belirtmekte yarar var. Verdiğimiz hizmetler çok geniş. Hamilelik döneminden başlanıyor. Evlilik, karı kocalık, anne babalık, hayatın kısaca tüm alanındayız. Ayrıca sevgililere, flört döneminden başlayarak sevgililik, sözlülük ve nişanlılık döneminde takıldığı konularla ilgili bize soru sormaya veya bazı testlerden geçmeye, aralarında özellikle sevgililer ve çiftler uyum olup olmadıklarına bakıp iletişim, güç çatışması gibi sorunlarına bizden destek alarak profesyonel sevgili, profesyonel karı koca, profesyonel anne baba oluyorlar. En önemlisi de profesyonel birey olup yeryüzünde arz endam ediyorlar.
Özellikle o zaman ikili ilişkiler ve ilişkiler alanındaki danışmanlıklarınız ön plana çıkıyor.
Tabii ben çocuklarla çok yoğun ilgilendikten sonra ben ve ekibim hala çocuklara ve bebeklere, çocuklara, ergenlere hizmetler veriyoruz. Ama ben uzun yıllar sonra daha çok çiftlere hizmet veriyorum. Çünkü toplumun en küçük yapı taşı aile olduğu için ailede huzuru yakaladığımız zaman hiç kimse ne pazartesi sendromu yaşıyor, ne tükenmişlik sendromu, ne depresyonlara giriyor, ne kaygı, panik ataklar yaşıyor. Çünkü böyle özgüvenle yürüyorlar ve hayata devam ediyorlar.
Bildiğim kadarıyla sizin bir de evlilik öncesi bir evlilik okulu gibi bir anlatımınız, bir projeniz vardı.
Tabii ki çok doğru. Yani bizim evlilik ehliyeti, evlilik okulu, anne baba okulu gibi projelerimiz var. Bunlar topluma projektör tutuyor, aydınlatıyor ve pek çok danışanımız profesyonel birey, profesyonel sevgili, profesyonel evli ve profesyonel anne baba oldular. Bizden eğitimlerini aldılar, sertifikalarını verdik. O şekilde hayata devam ediyorlar.
Sağlıklı bireyler yetiştiriyorlar bu şekilde de anladığımız kadarıyla.
Tabii ki psikolojik olarak, ruhsal olarak sağlıklı bireyler Tıbben de sağlıklı olurlar.
Peki pandemi süreciyle özellikle bir kapanma süreci yaşadık biliyorsunuz tüm Türkiye ve dünyada. Çiftleri bu durum nasıl etkiledi? Siz özellikle çift terapisine ağırlık verirsiniz.
Şimdi çiftlere online seansları aldık, biz kapanmadık. Yani tabii ki belli kurallara uyduk ama evimizden online kameraları açtık. Geçin kameranın karşısına. Kameranın karşısında online kavga edin dedik. Çatışın. Biz buradayız. Birbirinizi şikayet edin dedik. O şikayetler neticesinde sonunda bir uzlaşma, bir anlaşma, evlilik ve ilişki anayasalarını imzaladılar, hayatlarına devam ediyorlar. Pandemiye karşı da psikolojik dayanıklılıklarını arttırmış bulunuyoruz onların. Artık bunlar bütün virüslerin alayına, bütün sorunların alayına dalıyorlar ve kendi kendilerini ifade ediyorlar. Gerekirse aile, evlilik toplantıları yapıyorlar ve hayata bu şekilde devam ediyorlar. Çünkü sorunlar olabilir ama bizim elimiz armut toplamıyor. Biz de bu sorunları çözmek için gözümüz görüyor, kafamız çalışıyor, bildiğimiz teknikler, yöntemler var. Balık tutmayı onlara öğreterek sorun çözmeyi öğrettiğimiz için sorunsuz hayat yok. Her zaman sorunlar olabilir ama biz onları çözmek için hazır bekliyoruz ve çatır çutur çözüyoruz.
Bu alanda da farkındalık ve pozitif yaklaşım ön plana çıkıyor. Sizin her zaman ön plana sokmaya çalıştığınız gibi gerek kitabınızda gerek sürekli olarak pozitif düşünceyle ilgili konuşmalarınızda.
Tabii. Tabii farkındalık ve yaşama sevinci. Ben insanların pozitif düşünmesini, öfkesini, stresini doğru yönetmeyi öğretiyorum. Pozitif bakış açısıyla çözülmeyecek sorun yok. Yayın için, izleyenler için, ekip için ve tüm insanlık için tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki bizlerlesiniz. Yoksa bizler kendimizi bu kadar profesyonel bir şekilde geliştirememiş olurduk. Allah'a ısmarladık.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Şimdi de sözü İstanbul stüdyolarına bırakıyoruz.